Merhaba, adım Dilek KAVAKÇI. Manisa Ruh Sağlığı Hastalıkları Hastanesi'nde B sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında sergilenecek doğru davranış biçimleri hem hayat kurtarır hem de maddi kayıpları azaltır. Depremde en büyük tehlike düşen ve fırlayan cisimlerden kaynaklanmaktadır. Bu sebepten dolayı yuvarlanabilecek ve hareket edebilecek malzemeler ve araçların hareketlerini engelleyecek şekilde daha önceden sabitlenmelidir. Çıkış yolları geçişi engelleyecek eşya ve malzemeler bulundurulmamalıdır. Deprem sırasında sarsıntılar geçinceye kadar kesintisiz ve etrafımızdaki kişilerle birlikte paniklemeden çökmek, başımızı ve boynumuzu korumak için kollarımızı ve ellerimizi kullanmalı. Çök, kapan ve tutun size bir deprem sırasında kendinizi hızlı bir şekilde koruma şansı verir. Çalışan makine ve cihazlar durdurulmalı, elektrik şartelleri kapatılmalıdır. Yüzümüzü ve başımıza düşen maddeler ve cam kırıklarına karşı korumak için kapatılmalı, cam kırıklarına karşı pencerelerden ve kesici aletlerden uzak durulmalıdır. Duvarlardan ve metal taşıyıcı malzemelerden uzaklaşılmalı. Parça düşmesi, duvar kesilmesi veya çökmesi tehlikelerden korumak için bulunduğumuz yere göre en yakınımızdaki masanın altına girip makinenin yanına sığınmalıyız. Sarsıntı sonrası asansörler kullanılmamalı, düzenli bir şekilde paniklemeden bina dışına çıkılmalı, daha önceden belirlenmiş acil toplanma yerlerinde toplanılmalı. Şayet aracımız içerisinde depreme yakalandıysak aracımızı emniyetli bir şekilde yana çekmeliyiz. Türkiye gibi deprem kuşağında yer alan bir ülkede yaşıyor olmanın bilinciyle depreme karşı bilinçli ve hazırlıklı olmak yapabilecek en doğru çalışmadır. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de olası depremlerde can ve mal kayıplarının olmaması için tedbirler son derece önemlidir. Erken ve ihtiyatlı bir korku iş güvenliğinin annesidir.